Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 31.10.2023 ayın son günü 31 Ekim 2023 günlerden salı, saatlerimiz 19.00. Bugün de dolar TL ile başlayıp yine borsamız ve aynı zamanda kripto borsaları söyledikten sonra dolar, euro, dolar, euro TL, sterlin TL, aynı zamanda altın, ons altın, gümüş TL, gümüş ons değerlendirmesinde bulunacağız arkadaşlar. Ve tabii ki son olarak yine fonlarla alakalı değerlendirmem gerçekleşecek. Şöyle başlayalım. Dolar TL 28.375 TL'den serbest piyasada işlem görmekte. Dolar TL yatay seyirden hareket ediyor. Burada dolar endeksinin hala yüksek seyirden devam ettiğini söyleyebiliriz. 106.73 seviyesinde dolar global piyasalarda hala değerini koruyor. Bizim ülkemizde ise şu an tam manasıyla fiyatlandığını söyleyemeyiz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber 30'a gidecek yolun dolar TL'de gözüktüğünü söyleyebiliriz. 28.375 gün içerisinde 28.420'lere kadar geldiğini gördük. Serbest piyasada şu an piyasa kapandığından dolayı alış satış arasındaki makas 28.240 28.375 şeklinde. Bu hafta içerisinde 28.500 kademesel olarak 28.700'leri görebileceğimizi düşünmekteyim. Euro TL'ye baktığımız zaman Euro TL 30'un altına bir miktar gevşedi. 29.980 fiyatından işlem görmekte. Euro TL'de beklentilerimiz ise 30.200'lerin zorlanması, 29.795 29.800 civarından da alışı gerçekleştiriliyor vaziyette Euro'nun. Sterlin TL'ye baktığımız zaman 34.070 sterlin TL'nin alışı ve 34.420'de sterlin TL'nin satışı şeklinde devam ediyor. Sterlin'de de benzer bir durum. Sterlin Euro'ya göre bugün itibariyle daha fazla fiyatlandığını söyleyebiliriz. Sterlin TL'de de hedef 34.700'lere gelebileceği düşüncesinde yatırım tavsiyesi olmamakla beraber yatırımımızı dolara gerçekleştirmiyoruz. Fakat genel düşüncem dolar TL'deki artış olabileceğim. Doların enflasyonu olduğu fakat dolar borcu olanların da dolar borcunu alıp ödemesinde fayda var deyip dolarla alakalı değerlendirmemizi gerçekleştiriyoruz. Ons altına baktığımız zaman 1993 seviyelerinde ons altın 2000 altının altına gevşemiş vaziyette şu an için. Ons altında bir miktar daha gevşeme olursa bunlar alım fırsatı olabileceğini söyleyebilirim. 1985'lere kadar gevşeyebilecek bir ons altını düşünüyorum. Ve o noktadan sonra tekrardan yukarı yönlü ivmesini devam ettirebilir. Çünkü önümüzde yarın itibariyle, yarın akşam itibariyle bir faiz açıklaması gerçekleşecek FED tarafından. Muhtemelen sabit tutma yönünde bir açıklama gerçekleşecek ve bir güvercin açıklama çıkarsa ons için rally anlamına gelir bu. Ve bakıldığı zaman bu sene içerisinde olmasa bile önümüzdeki sene içerisinde artık faiz indirimi gerçekleşecek Amerika bölgesinde. Bu da ons altının artık bu önemli zirvesi olan 2070'i bize geçeceğini göstereceğini düşünüyorum. Burada gram altın TL'ye bakalım. Gram altın TL bugün itibariyle yatay seyirden hareket ettiğini söyleyebiliriz. Sabah saatlerinde 1840 ile 1845 arasında bir fiyat aralığında açmıştı. Sonrasında piyasa dolar, özellikle Amerikan piyasası açtıktan sonra 1855'leri gördük. Fakat has altın için söyleyebilirim. 1865'te gram altınları görmüştük. Şu an itibariyle tekrardan 1845'ten fiyatlanan bir has altın görebiliyoruz. TL bazında gram altının fiyatlanarak yukarı devam edebileceğini düşünebiliriz. Çünkü özellikle gram TL hem dolar TL etkiliyor hem ons altın etkiliyor biliyorsunuz. İkisinden birinde en azından bir hızlı yükseliş olabileceği düşüncesi içerisinde olduğum için gram altın TL'deki yükseliş beklentilerimiz devam ediyor. Burada elimizde altın tutanların tutmaya devam etmesinin mantıklı olabileceğini, sadece mal alışı yapılacağı takdirde, yani bugün itibariyle bakıldığı zaman hem Kapalı Çarşı hem Kuyumcu Kent Şubesi altınları satanın çoğunun enteresan bir şekilde arabaya yöneldiğini görüyorum, araca yöneldiğini görüyorum. Tabii konuştuklarımın ihtiyacı oldukları için yönelenler vardı. Fakat işte kimisiyle sohbet etme şansım oldu. Yediemin'de işte araçların satışa sunulacağı ve daha fazla piyasanın düşebileceği kişinin söylediği, paylaştığı konu şu oldu. Yediemin'in araçları gelecek olsa da dolar TL'deki yükseliş bence bu araçların gelmesiyle fiyatları düşürmeyecek. Doların TL yükselmesi araçları daha çok yükseltecek şeklinde düşünüyorum diye bir paylaşım, yani bir bilgi verdi. Yani kendi düşüncesini iletti diyelim. Şimdi o düşünceye sahip olan bir insan tabii ki altının daha geç fiyatlanacağını düşünüp bu sefer borsaya yatırım araca yatırım gerçekleştirebilir. Genel düşüncesi bu yönde olabilir. Saygı duymak gerekiyor. Bunun da yanı sıra arsa alanlar vardı. Arsa kısmında değerlendirme yapanlar vardı. Ama gördüğüm kadarıyla kelepir bir arsa yakalamıştı. Yani o yüzden satışını gerçekleşiyordu. Genel yapı bu şekilde. Gelelim çeyrek altın fiyatlarına. Çeyrek altın 2985 alış, 3025 satış. Yarım altın 5990 alış, 6050 satış. Tam altın 11950 alış, 12040 satış. Atel arası 12260 alış ve 12350 satış şeklinde devam etmekte. Bugün Mehmet Şimşek'le alakalı birkaç söylenti vardı. İşte yabancı yatırımcı gelmeyecek, yabancı yatırımcı alakalı vesaire gibi. Burada daha çok bekle gör modunda olduğunu söylemek gerekiyor. Borsa için söyleyebileceğimiz şu an. Borsa bu yüzden olumsuz bir fiyatlamaya geçti bugün için. Negatif bir fiyatlama gerçekleşti. Normal aslında. Bir düzeltmenin beklentisi içerisindeydik zaten. Genel itibariyle piyasanın bize gösterdiği bu oluyor. Burada düşüncem borsada borsamıza geçmişken hemen borsamızla alakalı verileri de verelim. 7514 seviyesinde ve eksi 2,5 kapanışa doğru satışlar hızlandı. Gelen haberle beraber diyelim.
Burada hisse bazlı özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Hisse bazlı fırsat veren şirketlerde yatırım yapmak. Hisse bazlı özellikle hala çıkışını sürdürmüş veyahut da düşüşünü gerçekleştirmemiş şirketlerden alım yapmamak gerekiyor. Bunu dikkatli bir şekilde incelemek lazım fiyatsal olarak. Genel itibariyle baktığımız zaman çimento şirketlerinde ve enerji şirketlerinde, çimento şirketleri depremden sonra, enerji şirketleri de enerji yatırımı haberleri çıktıktan sonra fazlasıyla fiyatlanmıştı. Oralarda ciddi düzeltmeler olabiliyor. İstenilen fiyatlara gelirse alımlar yapılabilir. Ve onun yanı sıra yine 4 şirket bir sandalye olmayan BIST 100 içerisinde kıymetli şirketler var. Özellikle iskontolu fiyata geldi dediğimiz, kampanyalı fiyata geldi dediğimiz. Bunu da sayabileceğimiz Kozal mesela şu an madencilik sektöründe çok iyi durumda. Türk Traktör deseniz aynı şekilde, Kontrolmatik enerji şirketleri, yenilenebilir enerji şirketleri arasında çıkış sağlamış ama potansiyeli yüksek bir şirketti. Ve yine devam ediyor. Şok marketler için, Galata Wind için aynı şeyi diyebiliriz. Yani sayabileceğimiz BIST 100 içerisinde hala çok şirket var. Petkim için 19.68. Petkim gerçekten bu fiyatları hak etmiyor benim düşüncemde. Zorlu Enerji bu fiyatları gerçekten hak etmiyor. Yani düşük seyirden hareket ediyor. İkisi için de diyebilirim. Astor güzel artış şeklinde devam ediyordu. Şu an eksi 3.76 seviyesine tekrardan geri geldiğini görüyoruz. 125.50 seviyelerine. Dohol dün itibariyle bahsetmiştik hatta. Beklentimizden az fiyatlanan şirketler arasında bugün de eksi 3.5 yaptı. 13.68 seviyelerinde. Yani beklentilerimiz Smart Güneş'te benzer bir durum. 68.95. Smart Güneş gerçekten kıymetli bir şirket. Bunu da söyleyebilirim. Alfa Solar için benzer bir durum. Yani enerji şirketlerinde evet var bir fiyatlama öncesinde. Fakat yukarı yönlü ivmesine devam edebilecek, düştükleri zaman fırsat vermiş olduklarını da söyleyebiliriz. Hektaş 21.92 fiyatlarında, Hektaş fazlasıyla iskontolu. 35 lira gibi rakamlardan bu rakamlara geldi. Genel itibariyle Şişecam'ı sayabiliriz, Aselsan'ı sayabiliriz, Enerjisa, Arçelik, bunların hepsini sayabiliriz. Kıymetli Sasa, kıymetli olanların içerisinde sayabiliriz. Birçok BIST 100 içerisindeki şirketleri, kıymetli şirketleri hepsini neredeyse sayabiliriz arkadaşlar. Kademeli alış, kademeli satış çok çok önemli. Hiçbir borsada varlığın yoksa onda bir varlığından şu an alım sağlayabilirsin. Borsada beklentilerimiz neler? Kademeli olarak 7400, 7369 görebiliriz. Kritik destekler buralar. Eğer kırılırsa ne olur? 6800'lere kadar gevşeme bir ihtimal olma ihtimali vardır diyebiliriz. 6800'lere kolay kolay geleceğini düşünmüyorum ama gelirse diyerekten diyelim. 7400, 7369 maksimum görebileceğimiz seviyeler aşağıda diyebileceğimiz şu an için en azından. Gidişat belli edecek. Yabancı yatırımcı gelmez. Olumsuz haber devam eder. Savaşla alakalı haberler devam ederse neden olmasın, görme ihtimalimiz de var. O yüzden kademeli alış, kademeli satış çok çok önemli. Daha konuşurken bile onsta 5 dolarlık bir düşüm oldu. 1990 seviyesine kadar şu an geldi. Gram altın 1842 seviyesinden devam ediyor.
Kripto paralara baktığımız zaman kripto paralar yatay seyirden Bitcoin 34.280 seviyelerinden Ethereum Bitcoin'e göre daha fazla bir eksi yaptı şu an. Bir eksi 1,5 seviyelerinde. Ben eğer sepetimi, ağırlığımı nereye veriyorsam Ethereum Ripple verme tarafındayım. Sol ADA tarafındayım daha çok. Bitcoin tarafında da özellikle var ama ağırlığımı birazcık daha Ethereum tarafına yaptığımı söyleyebilirim. Orada sepet yapma tarafında mıyım? Evet, 2024 Nisan'a kadar sepetimi net tutma zamanım olarak görüyorum ben. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber benim düşüncem o yönde olur. Ama tabii ki kişinin kendi tercihidir. 2024'ün sonuna doğru da tutma ihtimali olabilir. Daha fazla kazanmak ister, daha fazla vade süresi vardır. Tercih edebilir. Kriptolardaki düşüncem yatırım tavsiyesi olmamakla beraber sepetin yapılıp ve bu süre zarfında tutulması gerektiği işin açıkçası. Bunun yanı sıra Tefas'a baktığım zaman Tefas'ta yani fonlar tarafında şu an günlük özellikle 30 ile 31 arasındaki raporu çektim arkadaşlar. 30 ve 31 arasındaki raporda şöyle gümüş ağırlık kazanmış artı anlamda artı 3 civarı, artı 2 38, 2 40, 2 50 gümüşte ağırlık kazanmış. Mesela Giresun, Urfa, Muğla Ak Portföy Gümüş Fonu, TEP Portföy Gümüş Fonu, Giresun, Muğla, Ceyhan, Garanti Portföy Gümüş Fonu, Giresun, Trabzon, Rize hepsini saymayayım. İş Bankası'nın, Denizbank'ın gibi birçok bankanın gümüş ağırlıklı artı yaptığını görebiliyoruz. Gümüş aslında değer kazandı evet ama sonradan fiyatlama gerçekleştiği için, fonlara sonradan yansıdığı için şimdi görebiliyoruz bunu. Söyleyebileceğim bu olur. Peki eksi yapanlara baktığımız zaman eksi yapanlarda neler var? Hemen onlara bakalım arkadaşlar. Eksi hangiler yapmış? Hangileri yapmış? Eksi bakıldığı zaman tabii ki borsa tarafında muhtemelen ağırlık kazanacak. Ama yine Ak Portföy Alternatif Enerji yine evet hisse senedi fonu dediğimiz Adana, Ordu, Yozgat eksi 1,5-2 civarı gerçekleştirmiş bir günlük 2 günlük sürede bile arkadaşlar. Bunun yanı sıra FIBA Portföy birinci hisse senedi serbest fonu demiş. İş Portföy yarı iletken teknolojileri değişken fonu. Bu olabilir arkadaşlar. Tercih edebileceklerimizin içerisinde olabilir sepette. Eksi 2'ye yakın bir eksi yapmış sadece 2 günlük içerisinde. Iğdır, Jandarma, Ceyhan, İş Portföy yarı iletken teknolojileri değişken fonu tercih edilebilir arasında diyebiliriz. Bunun yanı sıra Roto Portföy ilaç ve medikal teknolojileri değişken fonu gibi yine sayılabilir. Eksi 2. Garanti Portföy temiz enerji değişken fonu Giresun, Zonguldak, Hatay yine eksi 1'lere yakın yapmış. Iğdır, Paris, Jandarma, İş Portföy elektrikli araçlar karma fonu eksi 1'e yakın yapmış. Bunlar da yine eksiler arasında tercih edebilirler içerisinde diyebiliriz. Biz konuşurken ne oldu gram altın? 1840 oldu ve ons altın 1988'lere kadar geri çekildi. Biz ne demiştik? Daha konuşmaya başlarken 1985 demiştik arkadaşlar. 1988'lere kadar geri çekildiğini görebiliyoruz. Burada özellikle benim amacım sizlere yardımcı olabilmek. Yorumlarınız çok kıymetli, beğenileriniz çok kıymetli. Elimden geldiğince yorumlara gerçekten iş yoğunluğum nedeniyle gecelere dönüş yapmaya çalışıyorum. Düşünün, boş vakit hani anca o zaman bulabiliyorum. Bunun yanı sıra abone olmanız çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Beğeni yapan, yorum yapan, abone olan elleriniz dert görmesin hepinize. Teker teker teşekkür ediyorum. Yorumlardan eleştiriler olabilir. Kesinlikle eleştirilere karşı değilim. Ama gerçekten ortada iyi ya da kötü bir emeğin olduğunu, sadece videonun amacının size iyilik yapmak olduğunu, yani elimden geldiğince destek olmak amaçlı olduğunu, evet para veremeyim, param yok o kadar, kimseye para verebilecek durumum da yok. Ama ne, elimden geldiğince para kazanma konusunda fikirler vermeye çalışıyorum. Veyahut da paramızı korumak açısından fikirler vermeye çalışıyorum. Daima da ana gayem bu olacak. Parayla hiçbir şey size satmayacağım. Para isteyenler olursa benim adıma kesinlikle vermeyin. Sizden kesinlikle para istemeyeceğim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O teşekkürler butonu, bilmem ne butonu ben açmayacağım. Hiçbir zaman düşünmüyorum böyle bir şeyi. TikTok'ta benim adıma bir hesap açılmış. İşte yatırımcı konusunda destek olacağım, bana para verin gibi. Kesinlikle bu tarz şeylere inanmayın. Tekrar ediyorum bunları. Sürekli söyleyeceğim de. Elimden geldiğince ben size kesinlikle herhangi bir ücret talebinde bulunmayacağım. Bulunanlarda da inanmayın. Benim olmadığımı bilin. Öyle söyleyeyim size. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun diliyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.